Levo değil kardeşim, Leo. Levo değil. Levo niye koyalım kedinin adına? Henüz böyle... Neyse, islemeyelim şimdi insanları. Onlar bizi yapıyor, biz onlara yapmayalım. Yapsak mı ya da? Pek umurumda değil açıkçası. Arada belki sokuştururum. Bir de E C'mizi açalım. Stansfield kardeşimiz gelsin o sırada. Ee, buradan YouTube'umuzu açalım. Açalım abi YouTube'umuzu. Girelim güzel güzel. Daha ortada diss falan yok arkadaşlar. Hani diss değil zaten. Şey desem de diss olmaz. Benim söylediğim şeyler gerçek olan şeyler oluyor genelde. Mesela ne gerçek? Biz kedinin adına Leo koyduk. Bir tane V de ekleyebilirdik ortaya ama onun için ne bileyim kız arkadaşını falan dövmesi lazım kedimizin veya canlı yayında insanları tehdit etmesi lazım. Öyle şeyler yapmadığı için henüz biz kedimizin adına Leo koyduk. Belki olur da bir iki pati atarsa dişi kedisine o zaman adına Levo koyarız. Ama şu anlık Leo arkadaşlar. Ortadaki V'si yok. Neyse.